We got bigger problems with bigger nations, so we don't have the same kind of prejudice.
Merhabalar. Bildiğiniz üzere benim kanalım psikoloji kanalı ve genelde insan beyni ve davranışlarına yönelik konuları inceliyorum. Ama bugün bu konudan biraz farklı bir şey ekleyeceğim. Ve bugün kanalımda tarihi bir ana tanıklık edeceğiz. Konuğum bin dokuz yüz elli sekiz yılında New York Herald Tribune'de lise öğrencileri değişim programında Türkiye'yi temsil eden ve o zamanlar lise öğrencisi olan Önder Güler. Önder Bey ve bin dokuz yüz elli sekiz yılında yapılmış bu foruma dair videolar aslında pandemi döneminde gün yüzüne çıktı ve hem uluslararası medyada hem de Türk medyasında büyük yankı uyandırdı. Ekşi Sözlük'te de herkes Önder, Önder amca nerede, Önder Bey nerede diye sorgularken Ekşi Sözlük kullanıcıları Sayın Zayıflatılmış Mikrop ve Vax isimli yazar sayesinde Önder Bey'in izini bulduk. Neredeyse bir senelik planlama sonrası Önder Bey'in evlerinden birinde bugün kendisiyle buluşma imkanı bulduk. Ve ben buradan Ekşi Sözlük kullanıcılarına hem başlığı açtıkları için hem de o başlıkta bu konuyu tartışan her bir yazara teşekkür ederek Önder Bey'e sözü bırakmak istiyorum. Önder Bey merhabalar. Bugün bizi evinizde ağırladığınız için çok teşekkür ederim. Bugün sizinle burada bu söyleşiyi gerçekleştirmek benim için gurur verici. Hemen ilk soruyla başlamak istiyorum. Ee, Önder Bey ya da Önder amca, sosyal medyanın size seslendiği üzere, Önder Bey kimdir? Biraz bize çocukluk döneminizden, lisenizden ve ailenizden bahseder misiniz?
Evet, ben Eskişehir'in en eski mahallesinde doğdum. Evin içinde doğdum, hastanede değil. Orada Kurşunlu Camii diye bir cami vardı, onun hemen yakınında. Orada doğdum. Annem böyle daha fazla edebiyata düşkün, şiirleri sever, müzikleri sever. Öyle bir insandı. Babam teknik bir insandı. Devlet Demiryolları'nın Cerrah Dairesi'nde, orada torna dairesinin başındaydı. Torna makinesinin bilmediği şey yoktu. Ve küçükken onlar o bana şeyler öğretmeye başladı. Bana böyle mesela bir çamur verirler, bundan bir, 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 bir kayık yap derler. Onları ben böyle dört beş yaşındayken falan rahatça yapabiliyordum. Annem beni bir gün beni bir mevlide götürdü orada beni. Çok dindar bir insandı. üç veya dört yaşında falandım. Ondan sonra ben en tarafta oturmak istedim orada. Ondan sonra aman dedi çocuklar dedi, çocuğum dedi, burada otur daha rahat olursun dedi. Hani bir sana bir külah şeker vereyim. Ben ona şu gün gibi hatırlıyorum. Ben buraya şeker yemeye gelmedim. Hazreti Muhammed'in hayatı hakkında mevlüt dinlemeye geldim dedi. Herkes şaşırdı. Küçüklüğümde her zaman benim teyzem Neriman Hanım Samsun'da otururdu. Ondan sonra babam Devlet Demiryolları'nda çalıştığı için her sene ucuz bilet vardı, ikinci sınıf tabii. İki gün iki gece giderdik oraya. İşte Amasya'dan falan geçerdik oradan.
Annem bana bir elma verdi. Oğlum bunun hakkında bir şeyler söyle dedi. Şöyle bir durdum, ne söyleyeceğim bunun hakkında? Düşünmeye başladım. Amasya'dan geçtik şöyle böyle falan. Bunun hakkında hikayeler anlatmaya başladım. dört beş dakika hiç durmadan konuştum. O zamandan sonra konuşmak veyahut da İstiklal Marşı'nı idare etmek, öyle şeyler bana çok kolay geldi. Onun için benim o küçüklük hatıralarım benim için çok mühim. Çünkü ilerideki yapabileceğim işleri onlar tesir etmeye başladı. Öğretmen bize sordu, dedi, çocuklar yaz tatilini nasıl getirdiniz? Ben onlardan baş, konuşmaya başladım. Sen dedi muhabir olacaksın dedi bana. Onu daha hala hatırlıyorum. altı yaşındayım. Sonra babam beni tecrübe sahibi olmam için her sene de ayrı bir yere çalışmaya götürdü. İlk defa o Odun Pazar'da bir sebzeci vardı. Onun yanında çalıştım bir, bir, bir yaz. Ertesi yaz bir tuhafiyeci vardı orada. Orada her çeşit şeyler satılıyordu. Onun yanında çalıştım. Saz çalan bir adam da orada. Ondan sonra ertesi sene beni, babam beni bir avukatın yanında çalışmaya götürdü. Avukat beni arka tarafa soktu. Bu dedi, daktiloları dedi. Al bunu, bunu yaz. Ama o zamanlar onlar ne konuşuyorlar? Büyük insanların ne derdi var? Şöyledir, böyledir. Hep onları dinlerdim. Yani hayatta öğrendiğim şeyler ilk, ilk zamanlarda başladı.
Önder Bey, birçok kişinin sandığı gibi varlıklı ve eğitimli bir aileden mi geliyorsunuz? Zira bin dokuz yüz ellilerde İngilizce bilmek ve Amerika'ya gitmek o kadar da kolay şeyler değil.
Evet, e, biz e, fakir değildik. Fakat katiyen, kesinlikle zengin de değildik. Babam devlet demiryollarında, Cerrah Tahliyesi'nde ustabaşı olarak çalışırdı. Annem de ev hanımıydı. Yani annem ve babam zengin olmadığı halde, tahsili olmadığı halde güzel tahsil olmanın ne kadar faydalı, ne kadar lüzumlu olduğunu biliyorlar. Hatta bir gün babam beni yanına aldı. Oğlum dedi, eğer sanki Amerika'da doğmuş gibi, İngiltere'de doğmuş gibi İngilizceyi şakır şakır konuşamazsan, yazamazsan hiçbir şekilde bu dünyada adam olamazsın dedi. Yani beşinci sınıf e, tahsiliyle o, o lafı nasıl dilde söyledi bana. Fakat babam sadece konuşmaz, konuşmakta durmazdı. Gitti bana, ben de sana bir İngilizce öğretecek birisini bulacağım dedi. Lisede edebiyat e, hocası olan Naim Bey diye bir insan vardı. Çok temiz, çok e, şerefli bir insandı. Kıbrıslıydı kendisi. O bana öğretmeye başladı. Naim Bey fark edince babamın aslında parası olmadığını anlayınca bana bedavadan ders vermeye başladı. Çok muazzam bir şeydi bu bana. Sonra babam e, orada lüle taşından pipo yapan insanların yanında onlara yardım etmek için Onu ziyaret etmiş, onu davet etmişlerdi oraya. Sonra ben, annem bana sefer tasından babamın yemeğini götürür, oraya yapar, ben oraya götürürdüm. Oraya götürdüğüm zaman baktım orada bu taşı, pipoların, şunların bunların olduğu vitrinlerde bir Amerikalılar, biz Johnny'ler derdik o zamanlar. Babam git, git, git onlara bir şey söyle. Ben ne söyleyeyim baba? Git bir şey söyleyeceğim, ne olursa olsun. Hatta bana ben sana dedi hususi para veririm, onları muhallebiciye götür. <laughs> Biraz onlardan öğrenmeni istiyorum diye. Ondan sonra onlarla konuşmaya başladım. Onlar fark ettiler ki nereye giderlerse beni de yanıma götürmeyi, ona faydalı olduğunu görünce beraber gitmeye başladık. Orada güzel lokantalara giderdik. Onlar için yani izah ederdim, menüyü izah ederdim. Şu lazım, bu lazım falan filan. Sonra baktım ki sadece lokantalar kafi değil. Onlara böyle hususi hediyelik, hediye alabilecekleri bir yerlere götürmek lazım. Oradaki Eskişehir'in çok muazzam bir kuyumculuk yeri vardı. Oraya gittik. Ben dedim siz bunlardan ne isterseniz onu yaptırırım size. Ondan sonra çok beğendiler bunu. Sonra e, nereye götürürsem Türk vatandaşları ne para veriyorsa onlar da iki mislini alırlar. Ben dedim böyle şey olmaz. Gittim ertesi gün onlara. Ben dedim farkın, ben farkındayım. Burada ne alırlarsa sizden Türk vatandaşının vereceği paranın iki mislini alacağız. Böyle şeyin durması lazım dedim. Aksi takdirde bunları getirmem buraya. Bundan sonra Türk vatandaşlara ne ne yaparsanız para olarak onun aynısını yapın ve ona yüzde on beş ilave edin. Eğer ertesi gün gelir paramı alırım dedi. Ben daha on üç yaşındayım. on üç yaşındayım. Ben yüzde on beşimi yapıyorum <laughs> orada. Sonra başladık. Epeyce para yapıyorum burada. Ve en mühim tarafı Amerikalılar nasıl konuşuyorsa, instead of saying, no, you know, <laughs> professor gave me English, no, and of course they did a lot of cussing too. <laughs> I had to learn how not to use those words over there. But they were great friends. I learned, I learned, I learned, I learned. So by the time the opportunity came up for me to enter a, a contest, I was ready for it.
Şimdi de biraz New York Herald Tribune Lise Öğrencileri Forumu'ndan bahsetmek istiyorum. Siz o zaman bu forumdan nasıl haberdar oldunuz? O zaman nasıl seçildiniz? Diğer finalistler nasıldı? Kaç finalist vardı? Ve foruma nasıl hazırlandınız? Biraz bundan bahseder misiniz?
Ben lisenin en son sınıfındayken orada Eskişehir Lisesi, o zamanlar Eskişehir Lisesi diyorlardı ona, şimdi Atatürk Lisesi. Oradaki basamakların üzerinde bir ilan panosu gördüm.
New York'taki Herald Tribune gazetesi Forum diye bir milletler arası toplantı yapacaklar. Dünyanın otuz altı değişik memleketinden insanlar oraya gelecekler. Orada Amerikan ailelerinden kalacaklar, Amerikan okullarına gidecekler. Ondan sonra Beyaz Saray'a gidecekler. Şöyle böyle falan. Arzu ettiğimiz dünya içinde bir kompozisyon yapmak lazım. The world we want. How do I do that? <laughs> I ask myself. Hemen bütün oradaki arkadaşlarıma, komşulara, öğretmenlere, herkese ayrı ayrı gittim. Ne şekilde bir dünya içinde yaşamayı arzu ediyorsunuz? Onlara sordum. Ondan sonra öğretmenlerime gittim. Ondan sonra Amerikan arkadaşlarına gittim. What kind of world do you want to live in? All that kind of stuff. Bunların hepsini bir araya koyarak tam bin beş yüz kelimeli bir kompozisyon yazdım. Bir hafta sonra Milli Eğitim Bakanlığı'ndan tarafından oraya Eskişehir Lisesi Müdürü'ne bir haber geldi. Önder Ali Önder Güler'i Ankara'ya gelmeye davet ediyoruz. Türkiye'den seçilen on kişiden birisidir kendisi. Orada ayrı ayrı kendisine ayrı ayrı e, imtihanlar yapacağız. E, Fakat ilk, ilk defa olarak bu kompozisyon yazması lazım. Ben zannediyordum böyle oturacaksın, yazacaksın, şunu bunu yapan. Öyle imtihan değildi bunlar. Mesela sizi yemeğe götürüyorlar. Çatal bıçak nasıl tutulur, yanınızdaki insanlarla nasıl konuşurlar, hangi mevzularla temas etmemek daha çok daha iyidir falan. Bunların hepsini İngilizce olarak yapmanız lazım. E sonra ne kitaplar okudun son zamanlarda? Amerika'nın ne, ne, ne taraflarına ilk defa olarak gezmek istiyorsunuz? New York hakkında neler biliyorsunuz? En sonunda on kimseden sonra iki, iki insan seçildi. Ben ve e, İstanbul Örenköy banliyösünden e, e, olan e, Rengin diye bir hanım vardı. O da e, runner-up olarak bana seçildi. Sonra buradaki e, Milli Eğitim Bakanlığı bize ayrı ayrı dersler vermeye başladılar. Türkiye coğrafyası hakkında, e, Türkiye tarihi hakkında, Türkiye yemekleri hakkında. Neyse, bu iki hafta içinde onlar beni tam manasıyla hazırladılar bu işe. Ve en son dediler ki tamam sen gidiyorsun, Rengin Hanım burada kalıyor. Tamam. Oradan başladık.
Önder Bey, daha bu foruma katılırken on sekiz yaşındasınız, lise son sınıftasınız. E, lise dönemlerinde olan bir genç olarak o dönem foruma katılmak için motivasyonunuz neydi?
Evet, benim küçüklüğümden beri en büyük arzum Atatürk'ün ilk gençliğinde orada Avrupa'da böyle ateşemiler falan olduğunu öğrenince her dünyanın her tarafını gezmek istedim. Bu sene Paris'te ateşi militersiniz. Gelecek sene Hong Kong gideceğiz. Benim bütün arzum buydu. Yani Amerika'ya ilk defa benim ilk adımdı. Amerikalı olmak değil de maksadım diplomat olmaktı. Ve diplomat almayı en iyi practice yapmak için en iyi şey ne? Oraya gelip bir, bir memleketi temsil eden delege olmak lazım.
Önder Bey, foruma giderken beklentiniz neydi tam olarak? Bir de bizimle birkaç detayı paylaşabilir misiniz? Örneğin giderken havaalanından sizi kim alacaktı? Kalacak yeri biliyor muydunuz? Bu detaylar nasıldı? Özellikle bu dönemde bunları ayarlamak bu kadar kolayken o dönemlerde bin dokuz yüz elli sekiz elli yedide bunları ayarlamak çok zordur. Bu detayları da bizimle paylaşırsanız çok mutlu olurum.
Şimdi annemle babam İstanbul'a geldiler. O zaman Yeşilköy'dü. Oraya götürdüler ve emanet ettiler beni. Oradan İtalya'da kaldık bir gün. Orada herkes çok meraklıydı bu getirdiğim satranç takımı görmeye oraya. Sonra Idlewild, şimdi ondan sonra J F K Airport oldu. Oraya geldiler, beni karşıladılar. Oradan beri Sarah Lawrence College diye bir koleje götürdüler. Kız kolejidir burası. Onlar Christmas için evlerine gidiyorlar. Biz onların yataklarında kaldık. Onlara hususi böyle mesajlar falan yazdık böyle. O zamanlar Amerika kendisini dünyaya reklam yapmasını çok iyi biliyordu. Müthiş biliyorlardı. Seçtikleri aileleri bize bunlar tipik Amerikan ailesi olarak tanıttılar. Halbuki tipik Amerikan ailesiyle hiç alakası yoktu burada. Yani şu, kaldığımız ilk evin Mister and Missus Churchill, John Churchill, orada Hudson Nehri'nin üzerinde böyle bir villa. Adam kendisi avukat, hem patent avukatı hem de dava avukatı. Ondan sonra beraber mektebe, mektebe gittiğim çocuk John Churchill, oradaki futbol takımının kaptanıydı. Sonra o, o, o beni oraya dedi ki senden beraber Broadway'e gideceğiz. Orada bir güzel bir sahnede bir müthiş bir, bir, bir play göreceksin. Oraya gittik. The Dark at the Top of the Stairs. Oraya gittik. Broadway'e gittik. Her tarafa bakıyorum. Yani New York'ta her şey olduğu gibi görüyoruz. Evvelden resmini gördüğüm yerler burada hakiki olarak görünüyor. Sonra anyway, onları, onları bitirdikten sonra döndük oraya. Televizyonda münakaşa etmeye başladık.
Bir detaya geri döneceğim izninizle. Siz o dönemde foruma giderken yanınızda başkana verilmek üzere, o, o dönemin başkanı Eisenhower'a bir satranç takımı götürüyorsunuz. Ve bu satranç takımı lüle taşından yapılmış. Hatta Milliyet'te o zaman fotoğrafınız var. Benim merak ettiğim bu fikir aklınıza nasıl geldi? O fotoğraf nasıl çekildi? O fotoğraf o gazeteye nasıl ulaştı? Bize biraz bu arka planları da verir misiniz?
Ben bir gün bir satranç takımı, fil dişinden yapmış bir satranç takımı gördüm. Ben dedim bunu, bunu ben yapabilirim. Babama gittim, dedim ki sen bunu torna tezgahında bu parçaları yapacağız. Birbirlerinden bunları birleştireceğiz. Ondan sonra ben herkes ayrı insanlara ayrı parçalar verdim. Hiç kimse ne yaptığını bilmiyordu. Ya biliyorsunuz burada bizim Türkçe'de satranç takımı şah ve vezir vardı. Tabii vezir yaparsa burada anlamazlar. Ondan sonra king and queen olması lazım. Bunu, şunu yap bunu, bunu yap bunu, bunu yaptı. Kimse ne yaptığının farkında olmadı. Bunların hepsini bir araya getirin. Ama şimdi bunlar lüle taşı beyaz. Bunları nasıl ya, siyah yapacağım? Tam böyle odun pazarının tam üzerine yukarı mahallede oradaki hanımlar böyle tesbihleri yaparlar. Yarısı beyaz, yarısı siyahtı. Bunları nasıl siyah yapıyorlar biliyor musunuz? Onlar böyle mangalın üzerinde böyle bir sürü mum koyuyorlar. Yanıyor. Bu onu siyah yapan boya değil, olduğu gibi siyah oluyor buna. Orada yaptığım parçaları onlara götürdüm. Sonra siyah beyaz tarafı tamamlandı. Ama nasıl bir kutunun içine böyle bir kut, tahta, yani böyle bir kartondan kutunun içine getirmek olmaz. Şöyle düşünün, güzel böyle bir satranç masası olsun. İki tarafında böyle e, çekmeceler olsun. Ama nerede bunun en iyisini yaptırabilirim? Sanat okulu. Test Eskişehir'de sanat okulu. Oraya gittim. Onların öğretmenleriyle konuşacağım. Ben Amerika'ya gideceğim. Bu satranç takımını ben yaptım. Lütfen ya, bunun nasıl yapılmasını talebelerinize ben izah edersem bunu yapabilirler mi bizim için? Yaparız derler. Yaptılar. Muazzam bir şey oldu. Fakat daha içine o parçaları nasıl koyacağım? Kız enstitüsü var. Kız enstitüsüne gittim. Onlardan dedim, bunlardan lütfen bunun içine böyle güzel yastıklar yapar mısınız falan. Bu şekilde bu, yani bir insanın yaptığı bir şey değil. Herkes bir parçasını yapıyor ama birisinin düşünmesi lazım. Birisinin sabırlı olması lazım. Birisinin hiçbir zaman vazgeçmemesi lazım. Bu şekilde bu satranç takımı hazır oldu. Ben Amerika'ya gelmeden önce İstanbul'da bir vakit geçirdik orada. Oradaki gazeteler falan buna alaka gösterdiler. Sonra resmin, bunun resimlerini çektiler benim için. Hatta hayat Mecmuasına birisi geldiğin zaman oradaki hatıralar hakkında bir şey yazarsan bunu biz mecmuamıza koyarız. Bunların hepsini bir araya koyduk. Sonra uçağa bindik. Orada herkes bunu görmek istedi. Uçakta herkes buraya gidiyor. Washington'a gidecek. Eisenhower'a hediye edilecek. Herkes hayran oldu buna. Hatta Roma'ya indiği zaman isteler lütfen gelin onları, onları herkese gösterin. Her sonradan bu forum delegeleri benim böyle nereye gitsem ona herkes bu satranç takımını görmek istedi. Müthiş kıs kıskançlar. <laughs> Kıskandılar bunlar. <laughs> Onun getirdiği bir şey yoktu böyle bir şey.
Önder Bey, şimdi Ekşi Sözlük'ten bir yorumla size soru soracağım diye Önder amca diyeceğim. Şimdi Ekşi Sözlük'te ve özellikle YouTube'da İngilizce o forum videosunda da sizin ön yargılı öğrencilere verdiğiniz tepkideki nezaketiniz çok ilgi gördü. Benim merak ettiğim, siz bu nezaketinizi nasıl korudunuz? Ee, örneğin aileniz size bu konuda bir öneride bulundu mu?
Herkesten önce bunun annemden öğrendim. Eğer birisi sana böyle kaba bir lisanla konuşursa katiyen onun seviyesine gelme, kibar cevap ver. Bunları küçüklüğümde öğrendim. Sonra benim bütün arzum küçüklüğümde Türkiye'de her, dünyanın her yerinde elçi olmak, konsolos olmak öyleydi. Ben bakıyordum böyle, o zaman televizyon yok tabii fakat radyoyu dinlerdim. Ondan sonra falan bir insan şunu söyledi, o şöyle cevap verdi falan. Yani bir insan böyle kaba bir şey söylerse buna o kaba bir şekilde cevap vermeyiniz, ona nazik bir şekilde cevap veriniz. Katiyen onların seviyesine düşmemek lazım. Onu çevirip böyle o insanı utandırmak lazım.
Son sorum biraz benim merak ettiğim bir soru olacak önyargılarla ilgili. Benim de akademik çalışmalarımdan bir tanesinde önyargılarla ilgili bir deney yaptım ve burada da gösterdiğim üzere insanlara önyargılarıyla ilgili bilgi verdiğimizde önyargılarının azaldığını ve tersine döndüğünü görebiliyoruz. Benim merak ettiğim, bu forumdan sonra öğrencilerin önyargılarında bir değişiklik oldu mu? Yeni bir farkındalık kazandılar mı?
Foruma kendi memleketini temsil eden çocukların hepsinde olduğu gibi muazzam bir tecrübe oldu bunlara. Hepsi daha iyi bir insan olarak döndüler. Fakat şunu söyleyeyim size, orada konuşulan mevzular daha hala bugünün mevzuları. Keşmir meselesi Hindistan'la Pakistan arasında da hala mesele. Kıbrıs meselesi daha hala, yani bu delegeler kendileri değişti fakat oranın insanları değişmiyor.
Peki Önder Bey, şimdi bu videoyu, bu güzel videoyu bugün burada sonlandırıyorum. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Herkesin avantajı için bu forumun bir kısmı olmaktan dolayı çok memnuniyet ve gurur duyuyorum. Ve bu Helen Waller'a müthiş bir borcumuz var bütün delegelerin hepsine.
Önder amca, Önder Bey, benim sorularıma bugün cevap verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde bugün seksen iki yaşınızdaki bu halinizle on sekiz yaşınızdaki halinize ve o dönemin gerçekliğine, o tarihi anlara döndük. Bize yardımcı olduğunuz için, o anlara dahil ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir yandan da özellikle sosyal medya kullanıcılarına, Ekşi Sözlük kullanıcılarına ve siz değerli izleyicilerime tekrar teşekkür ederek bu videoyu bitirmek istiyorum. Dilerim bizim buradaki heyecanımız size de geçmiştir. Başka videolarda görüşmek üzere.